Yataylaşma görüyoruz veya e, rakamların artış hızında bir yavaşlama görüyoruz. Bunun en büyük sebebi, daha önce bir dizinin de sloganıydı hatırlarsın, kış geliyor. Kışla beraber salgındaki yükselme beklentileri e, arttı. Örnek olarak Avrupa'ya baktığımızda e, Fransa'da akşam dokuzla sabah altı arasında Paris'te sokağa çıkma yasağı getirildi. Her ülke kendine göre bazı majör veya minör e, önlemler alıyor. Tam ekonomilerin kapatılması düşünülmüyor. Çünkü geçen defaki durumu biliyorsun. Yani çok ağır sonuçları oldu bunun. Özellikle hizmetler sektöründe. Üretim biraz daha az etkilendi ama hizmetler sektöründe çok ciddi bir etkilenme oldu. Bunun aynısının olmaması için e, yavaş bir şekilde e, hareket ediyor. Bazı önlemler alınıyor. Burada görülen Amerika'daki seçimler bittikten sonra özellikle Amerika'da demokratlar ve cumhuriyetçiler kongrede e, oluşacak e, dağılımlara göre artık kim önde olacaksa bir paket sunacak. Şu anda henüz bir anlaşma sağlanamıyor bildiğim kadarıyla, en son bir gelişme olmadıysa biz yayına girdiğimizde üç trilyon doların üzerinde bir e, yeni bir paket gelmesi bekleniyor. Bu bütün dünyaya, sermaye piyasalarına, e, çalışacak, üretim yapacak insanlara bir teşvik olacak. Ondan sonra önümüzü göreceğiz. Bu bir bekleme dönemi gibi sanki inişler ve çıkışlar oluyor. Hem tehditler var, hem fırsatlar var. E, bunların ikisini bir arada görüyoruz. Zaten risk kelimesi de Çince'de bu tehditlerin ve fırsatların beraber yazılmasından yazılıyordu, aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Bu tarafa geldiğimiz zaman bizim bu bölgedeki biliyorsunuz jeopolitik riskler e, devam ediyor. Geçen hafta bir S dört yüz olayı vardı. Arkasından e, Halkbank davası gelecek. Bunların hepsi Başkan Trump'ın kalıp kalmayacağı veya demokratların nasıl yapacakları ile ilgili. Bu arada ekleyeceğim bir şey varsa istersen sana sorayım, bir de astrolojik olarak sen bize bir katkıda bulun. Ben yine aldım gidiyorum.
Hakan, seni bugün e, gülümseyerek dinledim farkındaysan. Sözü de bana onun için verdin herhalde.
Evet. Evet.
E, astroloji haritalarına bakmayı mı öğrendin acaba diye düşündüm bir anda.
Yok estağfurullah. <laughs> Ne haddime.
Şimdi o kadar güzel söyledin ki kış geliyor diye açtın ve Covid'den bahsettin.
Evet. Evet.
Aslında Covid'den uzun zamandır bahsediyoruz. Covid'in en zor dönemini yaşıyoruz.
Evet.
E, çünkü zaten iki bin yirmi senenin senesinin zorluklarını veren bu Satürn, Jüpiter ve Plüto gezegenlerine yapılan bir retro Mars karesi var. Buna bir de Merkür retrosu eklenince Akrep Burcu'nda su grubunda o zaman yani üstüne üstlük böyle iyicene olayı ağırlaştırdı. Bunu zaten hep paylaştık aslında ara ara. Fransa'dan bahsettin. Fransa'nın doğum haritası çok zorlanıyor. Çok Gerçekten zorlu açılarla geldi. Amerika'nın yine o şekilde. Biz Covid'e korunaklı girmiştik. Ama şimdi bizim haritamızda biraz zorlanıyor. O yüzden şu bir ay boyunca özellikle çok itina etmek e, gerekiyor korunma şeklimize. Arkasından ne dedin? Tehditler ve fırsatlar dedin.
Evet, beraber ikisi de.
Evet. <laughs> on altısında bir yeni ay yaşadık. Bu yeni ay Terazi burcunda gerçekleşti. Terazi burcu ve Koç burcu karşılıklı gelince Mars'la birlikte karşılıklı ilişkileri, ilişkilerde çıkan sorunları ben ve sen dengesini kurmaktan bahsediyor bize. Ee, bir Venüs açısı var, yeni ayı Venüs yönetiyor. O Venüs açısı aslında bize para vermek istiyor. Ama hesap kitap yapan insanlara o parayı vermek istiyor. Ve yeni ay Spica sabit yıldızı ile birleşti. Spica sabit yıldızı da e, böyle çok yanına, isminin yanına yıldız konulacak kişiler. Bir Tarkan'dı, bir Trump'tı, böyle kişilerden bahsediyor. Ama böyle yıldızlı hisse senetleri de var. Ben şimdi sana onları sormak istiyorum aslında. Borsada hangi hisse senetlerinin yanına sen yıldız koymak istersin diye soracağım. Ama onu sormadan önce demin söylediklerinle ilgili bir de jeopolitik risklerden bahsettin ve devam eden S dört yüz olayından bahsettin.
Tekrar gündeme gelen diyelim.
Tamam, bunlar tamamen gökyüzünün gösterdiği şeyler. Çünkü Mars zaten savaş gezegeni. E, Plüto bunun ağır bir döngüsünü veriyor. Mars gerilerken üzerine bir de e, Merkür eklenince Akrep Burcu'nda bana şunu anlatıyor. Bizim bilmediğimiz birçok görüşmeler yapılıyor. Fakat bu terazi koç aksı dolayısıyla anlaşmak çok zor. Burada e, çok iyi aklını kullanan, işte o tilkilerin kuyruklarını birbirine değdirmeyenler galip gelecekler. Şu anda dünyadaki e, vurgu bu ve sözü sana bırakıyorum. Bana lütfen borsada hangi hisse senetlerinin yanına yıldız koyarsın, hangileri V I P hisse senetleridir diye sorayım.
Şimdi onunla başlamadan önce bugün internette fark ettim. Bu Amerika'da kara pazartesi olmuştu bin dokuz yüz seksen yedide. Benim borsaya başladığım yıllar.
Oh.
Hisse senetlerinin yani Türkiye'deki yansıması o zaman kırk civarında yanılmıyorsam hisse vardı. Daha önce de bir programda anlatmıştım. O zaman Kordsa vardı mesela, Akçimento vardı, Akçansa olmamıştı. Hemen hemen mesela diyelim ki iki yüz kırk liradan seksen liraya falan üçte bire düşmüştü. Biz ilk eğitimimizi orada aldık. Yani çıkabildiği gibi e, düşebildiğini görerek başladık. Çok şanslı olduğumuzu o yüzden her zaman söylerim. Yani yükselirken başladığın zaman daha tehlikeli oluyor. Şimdi buna benzer bir durum bizim borsada da var. E, bu sene içinde bazı hisselerde e, Çok ciddi yükselişler oldu. Özellikle İ M K B, pardon şimdi BIST oldu. BIST yüz dışındaki hisselerde çok ciddi primler oldu. Bazılarının dayanağı olmadan, izahı olmadan bu yükselişler oldu. Buralarda kazananların daha dikkatli olmaları gerekiyor. Çünkü henüz yeni başlayıp da biliyorsun yeni yatırımcılar geldi.
Çünkü Uranüs'ün karşısında retro Merkür var Akrep Burcu'nda.
Bu da benim bilmediğim kısmı.
Ne olduğunu anlamazlar, kurtun e, midesinde kendilerine buluverirler.
Bizim bu bölgedeki hikayelerde avcı her zaman gelmiyor kurtun karnını kesip sizi çıkarmak için. Bunu da bilmek lazım. Avrupa'da olabiliyor da bizim hikayelerde genelde yiyor seni. Bunlara da dikkat etmek lazım. Dediğim gibi ben önümüzdeki dönemde e, BIST otuza, BIST yüze e, daha büyük bir e, dönüş bekliyorum. Daha önceki programlarımızda da bahsettik. Bizim üç tane favori sektörümüz var. Birincisi bankacılık. Bankacılığın çok ucuz olduğunu e, defalarca söyledik. Hatta e, Vakıfbank vurgusunu yapmıştık. Hani on beş senedir fiyatı dört lira. Yani sonsuza dek böyle gitmeyecek e, şeklinde anlatmıştık seninle. Tek tek hisse hisse veremiyoruz. Ama şöyle bakmak lazım. Özellikle otomotiv sektöründe ve beyaz eşyada, daha önce de rakamları vermiştim diğer programlarda, çok ciddi e, satış başarıları elde edildi yaz döneminde. Özellikle faizlerin e, düşük olduğu bir ortamda. Faizler çok aşırı yükselmezse tabii biraz azalma var e, şey Eylül rakamlarına baktığımız zaman. Ama ben talebin yine iyi olacağını düşünüyorum. E, dolar kurunun yukarıda olmasıyla beraber bunlar çok ciddi ihracatçı sektörlerdir. Türkiye'de en yüksek ihracat yapan konfeksiyonla beraber otomotiv sektörü olduğu için. Otomotivde de çok ciddi ihracat yapan şirketler var. Bunlarda ben e, beyaz eşyada, otomotivde ve bankacılık hisselerine bir dönüş olacağını e, düşünüyorum. Özellikle Merkez Bankası'nın birkaç gün sonra alacağı kararda da bunun çok ciddi etkisi olacak. Orada nasıl davranır onları daha sonra girelim istersen.
Hı hı.
E, bu sektörlerde bir e, pozitif beklentimiz var. Bunu devamlı vurguluyoruz her yayında. Çünkü işte fiyat kazanç oranı olsun, defter değeri, temettü verimi gibi temel rasyolara baktığımızda bu sektördeki hisselerin e, enflasyonu, e, faizi yeneceğini düşünüyorum ben.
Teşekkür ederim. Şimdi bir grafiğimiz var. Spica yeni ayı ile beraber e, Türkiye'nin haritasının birlikte olduğu grafiği rica edelim ekrana lütfen. Şu anda bu yeni ayın etkisindeyiz. Yeni ay demek yeni bir şeylerin başlangıcı demektir. Öncü burçlarda olduğu zaman da hızlı bir şekilde bir şeyleri başlatma enerjisi vardır. O halde ben şu anda gökyüzüne baktığım vakit şunu söylemek istiyorum. Yeni bir şeyler başlıyor bu hafta. Başladı.
Ayın on altısı itibarıyla. Ee, bu haftaya bir de sabit yıldız etkisiyle başladık yine. Bu da Toliman sabit yıldızı ve çok iyi araştırma, derin analiz yapmayı ve bilgili olmayı gerektiren bir sabit yıldız. Eğer onun istediklerini yaparsanız o zaman e, çok fazla para verebilir şu anki e, gökyüzüne göre. Buradan da senle aslında e, örtüşüyoruz. Söylemek istediklerimiz e, birbiriyle hemen hemen aynı yere geliyor. Venüs'ün açısı iyi olduğu vakit gökyüzünde o Venüs para dağıtmak ister. Her burçta değil, Başak Burcu'nda hiç de öyle bonkör falan değildir. Ama haritadaki e, yerleşimi güzel. E, Venüs'ün Jüpiter'le güzel açısıyla başlayıp Plüton'la iyi bir açısıyla devam edip Satürn'le iyi açısıyla da e, kapatacağız bu haftayı. Demek ki gökyüzünde işi bilene, hesap kitap yapmayı bilene bu hafta e, para var diyoruz. Ve İ M K B otuz kağıtları benim için de okeydir. E, temeli sağlam olan, bilançosu iyi gelecek kağıtlar zaten her zaman tamam. Ama bazı dönemlerde onlar hareket etmiyorlar. Şimdi işte onlar da bu yeni ay vurgusuyla hareketin başlayabileceğini düşünüyorum ben. Para Piyasası Kurulu'na gelmeden önce geçen hafta sen bize sermaye piyasalarında neler yapılması gerektiği konusunda bilgi vereceğini söylemiştin bu hafta için.
Evet.
O konuda biraz...
Şöyle bir iki tane bir şey e, yapılabilir. E, onunla ilgili baktım ben. Ya bir de denk geldi, çok enteresan. Ben bunu hazırlarken sana da hafta içi söylemiştim neler söyleyeceğimi.
Hı hı.
Özellikle bu üzerinde e, çok ciddi derecede buraya not aldım. Sermaye düzeltme farkları, kardan kısıtlanmış yedekleri, geçmiş yıl karları veya gayrimenkul veya e, iştirak satış karları yıllarca birikmiş hisseler var. Ve bunlar mesela on yıldır, yirmi yıldır, yirmi beş yıldır sermaye artırımı yapmamış şirketler var. Bunların sermayeleri artık çok küçük rakamlarda kalıyor. Bu birincisi. İkincisi, halka açılmanın temel kurallarından biri likiditenin sağlanması. Yani ve e, sermayenin tabana yayılması. İnsanlar bir hissenin fiyatına baktıklarında beş yüz lira, sekiz yüz lira, bin lira neyse bunu pahalı olarak, yani fiyatı yüksek kavramını kullanmayıp pahalı olarak görebiliyorlar. Halbuki o fiyatlarda olup ucuz olabilecek hisseler de olabiliyor. Burada başka rasyolara bakmak gerekiyor. Bu tip fonlara birikmiş kağıtların özellikle ben e, Sermaye Piyasası e, Kurulu veya diğer yetkili kurullar her hafta neredeyse bir tebliğ yayınlıyorlar iki senedir. Yani bununla ilgili bir tebliğ ile bir teşvik yapılıp E, bunun bir defaya mahsus olarak sermayelerin mesela küçük olanlar için otuz elli milyona yükseltilerek bunların dağıtılmasının sağlanabileceğini düşünüyorum. Hı hı. Bu şekilde fiyatı beş yüz lira olan bir hissenin e, dağıtıldığı zaman fiyatı yirmi beş liraya düşer. Hem adet arttığı için likitte sağlanır, hem de daha fazla kişi bunu alma eğiliminde olabilir. Yani burada bir rasyonellik, piyasa işleyişinde bir düzen sağlanır. Bu tip hisselere baktığın zaman bakıyorsun diyelim ki beş yüz lira olduğunu düşün. Kötü bir haber geldiğinde alıcı dört yüz altmışta oluyor. Yani yüzde yedi altında iyi bir haber geliyor. Direkt tavan oluyor, beş yüz elli oluyor. Yani e, işlemler gepli gerçekleşebiliyor. E, etkin bir piyasa oluşmamış oluyor. Atomizörlük de kaybolabiliyor. E, bunların hepsini engelleyici, engelleyen durumlar var. Bunlardan birincisi bu. İkincisi kar payı olayı. Kar payının dağıtımının e, engellenmesi, yavaşlatılması veya yapılmamasının teşvik edilmemesi gerekiyor. Tam tersine şirketler halka açıldıkları zaman yatırımcılar bu şirketlere niye yatırım yapıyorlar? Sadece hissenin yükselişinden faydalanmak için değil. Aynı zamanda şirket büyüyeceği zaman, gelişeceği zaman ileride daha çok kar edecek. Bunu da bize dağıtacak diye. Yani mantık bu.
Tabii.
E siz bu hisselerin karlarını, bu şirketlerin dağıtılmasını engeller veya e, bunların dağıtılmaması yönünde e, tebliğler veya e, bildirimler yayınladığınız zaman insanlar buralardan maalesef spekülatif hisselere kayabiliyorlar. O yüzden şirketlerin temettülerinin dağıtılmasının teşvik edilmesi lazım. Burada da en önemli nokta ne? Şimdi dilimlere baktım. Şöyle bir e, iki bin on dokuzdan yirmiye yanlış hatırlamıyorsam ilk dilim e, on sekiz bin lirada başlıyor kar için. Mesela on sekiz bin lira dilim otuz bine kırk bine çıkartılabilir. En yüksek dilimlerde yüzde kırklarda alınan kardan. Onlarda da azaltılma gidebilir. Yani yüzde kırk yerine yüzde yirmi beş alınabilir. Bu şekilde temettü veren şirketler aynı zamanda teşvik edilir. Bir de biz bugün hani geçmişten bahsettik. E, borsa ilk başladığında kurumlar vergisi oranı yaklaşık yüzde kırk altılardaydı. yüzde kırk altılarda olan şirketler halka açıldığı zaman bu kurumlar vergisi oranları yüzde otuzlara kadar düşebiliyordu. Yani halka açılmayı teşvik etmek veya kar payını dağıtan şirketlerde veya sermayesini artıran şirketlerde herhangi bir vergi teşviği gelebilir. E, buna benzer kavramlar. Cuma günü de bazı açıklamalar oldu. Bunun üzerine denk geldi. Bir de Kartonsan şansa bire yirmi beş bedelsiz açıkladı. Hani biz bunu konuştuk.
Evet.
Hepsi denk gelince hani bunları da söylemek istedim. Bu şekilde hem sermayenin tabana yayılması hem e, yatırım yapmış insanların buradan daha fazla alabilmesini sağlamak için bazı önlemler alınabileceğini düşünüyorum. E, şey bu. Bunu, bu ikisini söyle. Birkaç tane daha var ama e, en temel bu ikisi yapılabilir şu anda.
Evet, Türkiye Cumhuriyeti ile Spica Yeni Ayı'nın e, ekrana alabilirsek onun üzerinden birkaç şey söylemek istiyorum Hakan'ın anlattıkları ile ilgili. E, bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum haritası, diğeri de ayın on altısında e, yaşamış olduğumuz yeni ay. İlk bakışta yükselenleri astrologların ilgisini çekiyor tabii ki. E, Bazı uyumlar var haritada ve yeni ayın düştüğü bölge Türkiye'de spekülatif piyasaların, özellikle borsanın ilgi çekici olacağını gösteriyor. Öncü bir takım hareketlerin, bir takım beklenilmeyen belki açıklamaların arkasında çok hesap yapılmış belki kuralların gelebileceğini söylüyor. Bazı olumlu şeyler görüyorum piyasaların gelişimi hakkında, borsayı daha cazip kılabilecek yönde. Bunun için de tabii Perşembe günü Para Piyasası Kurulu'nun hareketleri de çok önemli. Para Piyasası Kurulu'nun açıklama yapacağı saat içinde yine bir grafik koymak istiyorum ekrana. Diğer grafiğimizi de alabilirsek eğer. Burada da Venüs para gezegenimiz, hesap yapılan para <laughs> diyeyim ben ona. Ee, yine Plüton'la bir açısı var burada. Plüto da büyük güç demek, Satürn devlet ve yöneticiler demek. Para gezegeninin onlarla birlikte güzel açı içinde e, görünce ben buradan olumlu bir açıklama geleceğini düşünüyorum.
Şimdi tabii olumlu açıklamak e, nereden baktığımıza göre değişen bir durum. Yani genelde piyasanın veya ekonomistlerin e, beklentileri yüzde iki yüz ile üç yüz arasında herhalde bir e, faiz arttırımına e, tekabül ediyor. En azından şu andaki fonlama rakamının oralara, yani on iki buçuk on iki yirmi beş oralara arttırması sanki daha makul gibi olur. Biliyorsun bu döneme normalleşme dönemi deniyor. Bir döneme normalleşme dönemi diyorsak demek ki öncesinde normal olmayan bazı durumlar var. Demek var ki bir normalleşmeye geçiyoruz.
Evet.
En azından ben öyle anlıyorum. Ee, dönüp bakmak lazım. Son iki yılda, üç yılda biz neyi normal yapmadık da e, bu noktaya geldik diye. Onların aksini yaparak veya aynı hataları tekrar etmemek e, gerekiyor ki yeni normalleşmeleri e, gündeme getirmeyelim. E, burada dövizin hareketine baktığımızda veya enflasyonun gidişatına normal kitaplarda yazan uygulanmasının ortodoks politikaların daha mantıklı olacağı gözüküyor. Bu da bir faiz artışına tekabül ediyor. Yapar mı dersen ben yüzde yüz yapar diyemem. Yapmalı mı dersen bana göre yapması gerekir. Merkez Bankası yani tabii ki.
Astroloji olasılıkları gösteriyor. Yüzde yüz diye bir şey ben de söyleyemem.
Yani
Ama şu anda gökyüzünde bu vurgu var. Onu paylaşıyorum sizlerle. Yüzde yüz diye hiçbir zaman hiçbir şey yok.
tabii ki.
Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin haritasında akrep vurgusu çok önemlidir. Şu anda yine akrep Merkür etkisindeyken ben zaten geçen yayınlarda da bu konuyla ilgili bir şeyler söyledim. Artık oyunun kurallarının hani bizim daha lehimize olacağı şekilde bazı çalışmalar yapılacaktır diye düşüncem var haritalara baktığım vakit. Bu da tabii ki ekonomik piyasaları, varlıkları olumlu yönde etkileyecek kurallar diye düşünüyorum.
Bu faiz konusu gelmişken ben bir örnek daha vereyim. Ee, geçen programda söylemiştim. Bir Türkiye Cumhuriyeti tahvil ihalesi yapmıştı ee, geçen haftalarda. iki buçuk milyar e, dolar civarındaydı. O zaman demiştim ki arkasından e, yurt dışında açılmaya gidecek olan şirketler için de bu önemli olacak. E, Cuma akşamı geldi yanılmıyorsam e, KAP'ta açıklama vardı. Ülker Grubu e, yedi yüz elli milyon dolarlık tahvil ihracına çıkıyor. yedi yüz elli milyon dolar tahvil ihra-, e, ihracı uluslararası piyasalarda bankaların yaptığı bir şeydir. Ciddi bir rakamdır. Ben bunun mesela takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani umarım inşallah Ülker burada başarılı olur. E, düşük bir faizle bunu e, satmayı becerir. Bunun diğer şirketler için de e, piyasaların açılması için de öncü bir durum olacağını e, düşünüyorum. Buna bakılması gerekiyor. Bütçe rakamları bugün açıklandı. Yani taslak olarak iki bin yirmi birde ne olacağı. Onlar tabii e, kanunlaşmadan e, çok bir şey söylemek istiyorum. Cuma günü e, gelen e, bazı rakamlar da vardı. Bunları önümüzdeki günlerde takip edeceğiz. Kanunların üzerinde genelde yasalaşınca veya e, kesinleşince konuşmak daha iyi oluyor. Çünkü meclise geliyor, başka türlü çıkıyor. E, bizim söylediklerimiz burada kalıyor. Varsa bir iki dakikamız, bir iki şey daha söyleyeyim.
Var, evet. Buyur.
Her zaman bu yeşille ilgili veya elektrikle ilgili, elektrikli arabalarla bir şey söylemek istiyorum. Geçen gün baktım bu lityum pil e, olayına. Bu lityum madenini dünyada en çok Avustralya, ondan sonra Şili ve Çin üretiyor. Ee, Avustralya ve Şili yaklaşık on üç bin metrik, e, metrik ton üretiyorlar. E, diğerlerininki e, biraz e, daha e, şey az, Çin'in beş bin. Bizim yapmamız gereken Avustralya, Avustralya ile olsun, Şili ile olsun, bu ülkelerle, burada Aspilsan bir yatırım yapıyor Kayseri'de, bir şekilde ortak beraber bir anlaşmaya gitmek. Madenin e, çoğu oralarda. E, geleceğin teknolojisi bu olacağı için bizim de bir e, TOGG projemiz de var. E, yurt dışına da bunu satabilmek için e, bu ülkelerle bir işbirliğinin e, yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada belki yirmi kat, otuz kat e, bu lityum fiyatlarında önümüzdeki on yıl içinde artış bekleniyor. Eğer Türkiye'de yeterince kaynak yoksa, e, bunun ölçümleri mutlaka yapılmıştır. E, buralarda bir işbirliğine gidilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu söyleyeyim.
Tamam, çok teşekkür ederim. Ben de kısaca bir gökyüzünden bahsediyorum. Zannediyorum e, süremiz de e, dolmak üzere.
Tamam.
Senenin en zor, en derin dönemindeyiz Hakan. Zorluklar bazen güzellikler de getirir. Çünkü e, o en zor dönemler aslında tünelin sonunda ışığın da görülebileceği dönemlerdir. Böyle bir aydan geçiyoruz. Para yöneten insanlar böyle dönemleri severler.
Evet.
Ee, çok korku var. Gökyüzünde de çok korku vardı. Ee, maalesef insanlar korkuyor. Ateş elementi de çok düşük şu anda gökyüzünde. Var, hiç yok değil ama düşük. E, aksiyon almakta zorlanıyor. Herkes için geçerli. Bu aslında tüm dünya için geçerli olan bir şey. Ama yeni ay yine de e, öncü burçlarla birlikte e, atılım yapmak istiyor. İnşallah bu Mars da retrodan çıktıktan sonra, Merkür de retrodan çıktıktan sonra daha olumlu konuşacağımız şeyler olacaktır burada. E, ben artık senenin en zor günlerinde gerçekten çok derinlemesine hesap yapılmasını tavsiye edeceğim. E, Toliman ve Spica bana anlattığı şeyler e, iyi hesap yapan, ne yaptığını bilenlerin gerçekten çok büyük montanlı para kazanma e, ihtimalinin olduğu. Hemen şu hatırlatmayı yapıyorum. Bunun olması için, yani transit gökyüzündeki olumlu ya da olumsuz etkiyi alabilmesi için kişinin doğum haritasının bununla uyumlanmış olması gerekir. Her şeyin başında eğer kazanmak istiyorsanız kendi doğum haritanızın bunu vaat edip etmediği çok çok önemlidir. O yüzden artık para yönetip de kendi doğum haritasını bilmeyen bence kalmasın. Bazı dönemler vardır, e, niye kaybettiğini anlamazsın değil mi Hakan? Aslında birçok hesabı yapmışsındır falan, böyle e, şaşırırsın.
Biz olmayınca olmuyor diyoruz.
Olmayınca olmayan, işte borsa verdiği vakit verir falan gibi şeyler söyleriz.
Yani gibi.
Ee, biz istediğimiz vakit değil, o verdiği vakit alacağız falan. İşte bunun sebebi kendi doğum haritalarımızla transit gökyüzünün yapmış olduğu olumlu ya da olumsuz açılar. Ben astrolojiyi öğrendikten sonra her şey çok daha basit görünmeye başladı. Geçmişte üzüldüğüm ya da sevindiğim şeylere artık üzülmüyor, sevinmiyor. Her şeyi normal karşılıyor ama pozisyonumu ve gardımı ona göre almış oluyorum. Bu da tabii ki e, huzur getiriyor insanın hayatına kazançla birlikte. Söylemek istediğim bir şey var mı çok kısa?
Senin bu yaptığın bizi aydınlatmandan sonra astrolojik olarak e, tamamen e, aklın, bilimin, ekonominin dahilinde hareketlerin yapılması gerekiyor.
Evet.
Onu görüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Hakan.
Ben de teşekkür ederim.
Haftaya tekrar aynı saatte sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, bol kazançlar, sağlığınıza dikkat edin.
Hoşça kalın.